Merhabalar, ben uzman veteriner hekim Doktor Onur Ülgenalp, VetAmerikan Hayvan Hastanesi'nin başhekimiyim. Veteriner hekimlikte radyoterapi aynı insanlarda olan tedavi metodunun aslında birebir aynısıdır. Biliyorsunuz kanser tedavilerinde çeşitli metotlar var. Bu üç ana metottan bahsedebiliriz bu metotlar içerisinde. Birisi ilaçları kullandığımız kimyasal metot olarak isimlendirebileceğimiz kemoterapi. İkincisi operatif olarak tümörlere yaklaştığımız cerrahi müdahaleler, cerrahi operasyonlar. Bir üçüncüsü de yüksek enerjili ışınlar kullanarak tümör hücrelerinin üremesini engellediğimiz veya onları yavaşlatarak kontrolünü sağladığımız radyoterapi metodudur. Radyoterapi tedavisini kanser tanısı koyduğumuz birçok hayvan türünde kullanabiliyoruz. Bunun yanında cerrahi olarak müdahale etmekte zorlandığımız veya müdahale etme şansımız olmayan vakalarda da uzman veteriner hekimlerin karar vermesi doğrultusunda bu tedavi metodunu kullanabiliyoruz. Bu tedavi köpeklerde, kedilerde ve diğer evcil hayvanlarda çeşitli kanser türleri için etkili bir tedavi metodudur. Radyoterapi kararı aldığımız hastalarımızı öncelikli olarak hastanemize çağırıyoruz. Hastanemize çağrıldıktan sonra ufak bir sedasyonla onlardan planlama C T'si dediğimiz bir görüntüleme metoduyla görüntülerini alıyoruz. Bu görüntüler sayesinde tümörün yerini, şeklini ve lokasyonunu belirlemiş oluyoruz. Bu görüntüler yardımıyla tümöre nasıl yaklaşacağımıza karar verip tedavisini planlıyoruz. Planlaması yapılan hastalarımızı belli bir süre sonra hastanemize çağırıyoruz. Planlama şekline bağlı olarak bir, üç, beş gibi fraksiyonlara böldüğümüz ışınlamalarımızı uygulamaya başlıyoruz. İlk uygulama ile ikinci uygulama arasındaki süre farkı genellikle tümörün cinsine ve hayvan türüne göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu değişkenliklere bağlı olarak da radyoterapinin uygulama süresi ve uygulama sıklığı değişkenlik gösteriyor. Radyoterapi kaynaklı yan etkiler faydaları düşünüldüğü zaman aslında çok küçük yan etkilerdir bizim için. Buradaki yan etkiler genelde bizim ışınları verdiğimiz bölgeye bağlı olarak ve asıl can dostumuzun genel sağlık durumuna bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Ne tip yan etkiler görebiliriz? En çok ve en sık gördüğümüz yan etkilerden biri tüy dökülmesidir. Genellikle ışın uyguladığımız yerde tüylerde bir dökülme olabilir. Özellikle batın olarak isimlendirdiğimiz karın bölgesindeki ışınlamalarda bazı iştahsızlıklar, ishal gibi sindirim yolu rahatsızlıkları gözlenebilir. Ama bu bahsettiğimiz genelde yan etkiler hafif yan etkilerdir. Hiçbir zaman çok ağır, can dostumuzu üzecek yan etkiler olarak gözlenmezler. Bu bahsettiğimiz tüy dökülmesi de hasta sahiplerimizi korkutmasın. Genelde geçici bir tüy kaybına neden olur. Tedavi sonrasında belli bir süre sonra bu tüyler yeniden döküldükleri yerden çıkarlar. Radyoterapi tedavimizi sonlandırdıktan sonra can dostlarımızın düzenli olarak kontrollere gelmesi kritiktir. Bunun nedeni şudur. Bazen biz tedavi ettiğimizde veya tümörü kontrol altına aldığımızı düşündüğümüz zamanlarda bile bu tümörler tekrar aktive olabilir. Veya başka bir yere metastaz yoluyla ulaşmış kanser hücreleri orada üremelerine devam edebilir. Bunun için düzenli olarak tedavi sonrasında da düzenli olarak kontrollerini aksatmadan yapılması gereklidir. Radyoterapi tedavisi sırasında can dostlarımızın beslenmesi de önemli bir ayrıntıdır. Bu ayrıntı içerisinde sizi bilgilendirecek olan en önemli kişi uzman veteriner hekiminizdir. Tedavinin yapısına, süresine, uygulanan doza ve sizin can dostunuzun türüne bağlı olarak uygun beslenme diyetleri size önerilecektir.